Ankara'da yedim taze meyvayı, boşa çiğnemişim anam yalan dünyayı. Keskinden de sildirmeyin künyamı. Söyleyin anama, anam ağlasın. Babamın oğlu var, beni neylesin? Söyleyin anama da anam ağlasın. Babamın oğlu var, beni neylesin? Ankara'dan çıktım, başım selamet. Köye vardım anam anam anam, koptu kıyamet. Anam iki yavrum da sana emanet. Söyleyin anama, anam ağlasın. Anamdan gayrısı yalan ağlasın. Söyleyin anama da anam ağlasın. Babamın oğlu var, beni neylesin?